Arjantinli yıldız Mauro Icardi'nin eşi Wanda Nara, sarı kırmızılı yönetime haber yollayarak görüşme talep etti. Önümüzdeki hafta yapılacak görüşme sonrasında Icardi'nin Galatasaray'da kalıp kalmayacağı belli olacak. Galatasaray'ın sezon başında kiraladığı Mauro Icardi'nin geleceği için Arjantinli yıldızın eşi Wanda Nara, sarı kırmızılı yönetimden görüşme talep etti. Yapılacak görüşme sonrasında Icardi'nin Galatasaray'da kalıp kalmayacağı belli olacak. Yıldız futbolcunun takımda kalması için uzun uğraşlar veren Galatasaray yönetimi Suudi Arabistan'dan gelen teklifler sonrası hayli zorlanıyor. Arjantinli yıldız Icardi takımda kalmak istiyor fakat bu defa araya P S G giriyor. Taraftarın sevgilisi olan Icardi'nin sarı kırmızılı takımda kalıp kalmayacağı hakkında karar verecek kişilerden birisi olan Wanda Nara, Galatasaray yönetimine haber yollayarak bir görüşme talep etti. Arjantinli golcü her ne kadar İstanbul'da kariyerine devam etmek istediğini söylese de astronomik teklifler sonrası biraz Galatasaray'dan uzaklaştı. Yönetim Şampiyonlar Ligi'ni düşünerek iddialı takım kurmak adına Icardi'yi elde tutmak için her türlü fedakarlığa hazırlandı, sponsorları devreye soktu.